Adıyaman'da yolda yürürken kimliği belirsiz kişinin sopalı saldırısına uğrayan genç yaralandı. Alınan bilgiye göre olay Yavuz Selim Mahallesi'nde yolda yürüyen S Ç kimliği belirsiz kişi tarafından darp edildi. Aldığı sopa darbeleri ile yaralanan S Ç yere düştü. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahalesinin ardından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Tedavi altına alınan S Ç'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı.